Teşekkür ederim Sayın Başkan. Konuşmama başlamadan evvel Sayın Musavat Dervişoğlu'nun ifadesi hakkında bir iki söz söylemek istiyorum. Öncelikle o bahse konu kişinin televizyonda konuşturulmasının Cumhur İttifakı'yla uzak yakın bir alakası da yoktur. Bilgimiz dahilinde de değildir. Bu açık ve nettir. Bunu çok lüzumsuz bir şey olarak görürüz. Efendim, bir kısım yazarlar da yazıyorlar. Dolayısıyla bizim Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konudaki görüşümüz nettir. Yalnız Sayın Dervişoğlu'nun cevaplaması gereken asıl sorular vardır. Bugün 2018 24 Haziran seçimleri öncesi kimlerle birlikte kapalı kapılar ardında anayasa taslağı hazırlıkları yapıldığı konusunda bir kere açık net milleti bilgilendiren bir açıklama yapılmamıştır. Hep tevil edilerek, saptırılarak saklanmaya, gizlenmeye çalışılmıştır. Elbette her partinin anayasaya ilişkin görüşü, hazırlığı, çalışması olur. Başka partilerle de yapılır. Ancak bu milletten saklı olarak yapılamaz. Ortaya çıkan bir takım taslakları sonradan inkar yoluna gidildi. Önce ikrar edildi bir takım parti liderleri tarafından. Ancak bu konuda çok enteresan da bir tespitimi, gözlemimi aktarmak isterim. Bu tartışmaların başladığı günden bu yana Anayasa Profesörü Sayın İbrahim Kaboğlu'nu bir türlü mecliste göremiyoruz. Neden acaba?
Devam edin lütfen, buyurun.
Hazırlık çalışmaları saklı tutuluyor veya önce kabul edildi kaç defa, daha sonra inkar edildi, daha sonra tevil edilmeye çalışıldı. Bu milletten gizli olarak bir takım çalışmaların yaptığı konusunda da milletin zihninde ciddi şüpheler oluşmuştur. Ayrıca tabii bir de kahvaltı hazırlıkları var biliyorsunuz. O kahvaltıyı da yapma arzusunda oldukları da çok açık net bir şekilde ortaya çıkmıştır, anlaşılmıştır verdikleri cevap nedeniyle. Şimdilik burada bırakalım Sayın Başkan. Ben konuşmama geçeyim.
Tabii uzun bir gün olacak zaten, buyurun.
Hiç sorun yok. İtinayla, sizin ifadenizle <laughs> bu uzun görüşmeleri itinayla yaparız Sayın Başkan.
Açalım mikrofonu, tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
Daha yeni başladık Sayın Başkan. 23 Aralık 1876, 144 yıl önce Kanuni Esası'nın kabulü yıl dönümüdür. Ülkemizdeki anayasacılık hareketleri ilk olarak 19. yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkmıştır. 1808 tarihli Senedi İttifak, 1839 tarihli Tanzimat Fermanı ve 1856 tarihli Islahat Fermanı gibi belgeler anayasacılık hareketlerinin ilk aşamalarıdır. Kanuni Esası ile ilk kez milletin temsili ilkesi demokrasinin temel ilkesi olarak belirlenmiştir. Anayasanın bir diğer önemli özelliği kişi hak ve özgürlüklerini de teminat altına almasıdır. 1908'de meşrutiyetin ilanıyla çok partili siyasi sisteme adım atılmıştır. Birinci Dünya Savaşı ve ülkemizin işgali üzerine
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'le taçlanmıştır. 1923-46 yılları arasında ülke ve dünya şartlarının mecburiyeti nedeniyle 23 yıllık bir tek parti dönemi yaşanmıştır. Bu 23 yıllık tek parti döneminde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde 23 yılından ve 1930 yılında, 1924 yılında ve 1930 yılında iki defa çok partili hayata geçiş denemesi olmuş ancak yarım kalmıştır. Türkiye çok partili demokrasiye ilk adımını 21 Temmuz 1946'daki genel seçimlerle atmıştır. Demokrasimiz ve siyasi hayatımız çok sayıda darbelerle, muhtıralarla, vesayet girişimleriyle kesintiye uğramış, yapısal sorunlar nedeniyle ortaya çıkan hükümet krizleriyle siyasal istikrar sağlanamamıştır. Hukuk dışı müdahaleler ülkemizin 10 yıllarını çalmış, hukuk, huzur, barış ve güvenlik bakımından ağır hasarlar bırakmıştır.
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
31 Mart vakası, Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesi, Halaskar Zabıtan olayı, Babıali baskını, 27 Mayıs 1960 darbesi, 22 Şubat ve 21 Mayıs Talat Aydemir darbe teşebbüsleri, 12 Mart 1971 muhtırası, 12 Eylül 1980 darbesi, 28 Şubat 1997 hadisesi ve yine en son yaşadığımız 15 Temmuz 2016'daki hain fetö darbe girişimi milli iradeye, hukuka kasteden girişimlerdir. 15 Temmuz 2016 hain fetö darbe girişimi artık eski sistemle mesafe alamayacağımızı da tüm gerçekliğiyle ortaya koymuştur.
Aziz milletimiz 16 Nisan 2017 halk oylamasıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evet demiş, 24 Haziran 2018 seçimleriyle de bu karar teyit ve tescil edilmiştir. 24 Haziran seçimlerinde milli irade güçlü şekilde teşekkül etmiş,
Sayın Akçay, son kez açayım, tamamlayın lütfen. Buyurun.
yürütme erki %53 oyla iktidara gelmiştir. Bu sisteme keyfi olarak günlük siyasi dürtülerle değil, bir tarihi zaruret sonunda geçilmiştir. Bu sistem dört sütun üzerine inşa edilmiştir. Yönetimde istikrar, temsilde adalet, güçlü yasama, güçlü yürütme, güçlü yargı, denge ve denetim mekanizmaları ve demokratik uzlaşma, siyasi istikrar. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda 100 yıllık tarihinde %95 gibi yüksek bir oranla temsiliyete kavuşmuştur. Gazi Meclisimiz %95 temsiliyet nispetiyle birlikte 12 siyasi parti, 5 parti grubu ve 8 bağımsız milletvekiliyle çoğulculuğa, sandalye dağılımları itibariyle uzlaşmacı bir yapıya ve kuvvetler ayrılığına sahip güçlü, fonksiyonel ve demokratik bir yapıya.
Son cümlenizi alayım lütfen. Açalım.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 2 yıllık bilançosuna baktığımızda şunları görmemiz gerekmektedir sistemik olarak. Sistemin temel ilkelerine riayet edilmiş, iç ve dış politikada birçok kriz bertaraf edilmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi milli güvenlik, dış politika ve ekonomiyle ilgili etkin, hızlı, uyumlu ve isabetli kararların alınmasını kolaylaştırmıştır. Diğer yandan Türkiye, Irak'ta, Suriye'de, Mavi Vatan'da, Karabağ ve Libya'da ulusal egemenliğini tehdit eden meselelerde etkin bir politika yürütmüştür. Sayın Başkan, sözlerime burada son verirken genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.